Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Mustafa Meral Çörtü Hoca'nın ARAPÇA CÜMLE KURULUŞU VE TERCÜME TEKNİĞİ kitabından çalışmaya devam ediyoruz. Şöyle biraz daha büyüttük. Evet, nereye geldik? İlk konu terkip idi. Şimdi şibhi izafet. Evet, şibhi izafete geldik. Yani eşşebihu bil mudaf. Mudaf benzeri. Gerçek izafet terkibi olmamasına rağmen, yani bir mudaf mudafun ileyh değilken bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelimelerle hususilik, yani özellik ve destek kazanmasına denir. Şibhi izafet, şibhi cümle olan sıfatla olur. Burada şibhi cümle nedir? Bakın dipnot düşmüş. Şibhi cümle zarfı müstakar, zarf veya harfi cerli isimlerden oluşur. Zarf, zaman ve mekan bildiren isimlerdir diyor. Peki şibhi cümle olan sıfatla olur dedi. Nasıl? İnkesere kalemun lil veled. Çocuğun kalemi kırıldı. Burada bakın lil veled şibhi cümledir. Çünkü car ve mecrurdur. Kalemun lil veled dediğimiz zaman ne oluyor? Çocuğun kalemi oluyor. Yine bir izafet manası var. Fakat mudaf mudafun ileyhte ikinci kısımda harfi cer yoktu ve birinci kısımda tenvin yoktu. Dolayısıyla birazcık ayrılıyor ondan. Lebisetil mer'etu thawben min hazin. Kadın ipekten bir elbise giydi. Bakın burada da min hazin car ve mecrur olduğu için şibhi cümle. Thawben ipekten bir elbise. İzafet terkibi dışında şu örneği de okuyalım. Azabun fil kabri hakkun. Kabirde azap haktır. İzafet terkibi dışında lam, min, fi harfleri ile de izafet manası elde edilir. Bu harfi cerlerle oluşan terkiplere izafet terkibi değil, şibhi izafet denilir. Mesela thevben min hazin. Bu nedir? Thevbu hazin, ipek elbise. Kalemun lil veled, kalemul veled. Aslında bu nedir? Çocuğun kalemi şeklindedir. Azabun fil kabir, kabirdeki azap aslında nedir? Azabul kabri, kabir azabıdır. Evet, yukarıdaki terkiplerde kalem, sevben, azap mevsuftur. Nekire isimden sonra gelen lil veled, min hazin, fil kabir lafızları şibhi cümle olarak sıfattırlar diyor. Şibhi cümle olarak sıfattırlar. Bakın bu cümle önemli.
Yukarıdaki cümlelerde kalem, sevb, azap mevsuftur. Nekire isimden sonra gelen lil veled, min hazin, fil kabir lafızları şipi cümle olarak sıfattırlar dedi. Bunlar şöyle bir şema halinde verilebilir ki bu sayfayı evet tekrar vermiş. Şimdi şu aşağıya geldik. Sellemtu aler ricali fil hadikati. Bakın devamını okuyoruz. Şipi cümle olan halle olur. Birincisi neydi? Şipi cümle olan sıfatla olur ki sıfat dedi bakın sonda. İkincisi şipi cümle olan halle olur. Sellemtu aler ricali fil hadikati. Bahçedeki adamlara selam verdim. Burada aler fil hadikati car ve mecrur şipi cümleydi ve burada bu cümlede bu haldir. Nasıl bir halde olan? Bahçede olan. Evet, marife isimden sonra gelen cümle ve şipi cümleler haldirler. Marife isimden sonra. Burada er-rical marifedir. Dolayısıyla burası hal oldu. Yukarıdaki cümlede fil hadika lafzı er-ricalin hali olarak manasına açıklık getirmesi sebebiyle şipi izafet oluşmuştur. Evet, şipi izafet. Temyizle olur. Fil hadikati erba'un ve erba'une şeceraten. Burada temyiz olan şeceraten kelimesi manası kapalı olan erba'un ve erba'une kelimesinin manasına açıklık getirdiği için sayı ile temyiz arasında şibh-i izafet oluşur. Tekitli olur. Qara'tul kitabe küllehu. Kitabın hepsini okudum derken burada küllün kelimesi el kitabı kelimesinin manasını açıkladığı için aralarında şibh-i izafet oluşmuştur. E şıkkı bakın şibhi fiilin failiyle olur. Şibhi fiil neydi? Türemiş isimler, yani isim fail gibi, isim mef'ul gibi isimler. Evet, bunların faili ile olur. El medinetu nazifetun şevari'uha. Mesela buradaki nazifetun şipi fiildir. Çünkü sıfat-ı müşebbehedir. Ve yani ismi fail manasında ve bunun faili nedir? Şevari bunun failidir. Şevari'uha kelimesi nazifetun kelimesinin manasına açıklık getirdiği için aralarında şipi izafet oluşur. Naib failiyle olur. Huve karabiyun hadimuhu. Onun hizmetçisi köylüdür. Bu karabiyun bakın ismi mensup. İsmi mensup ve ismi mef'uller naibi fail alıyorlardı. Dolayısıyla bu hadimuhu karabiyun şipi fiilinin naibi failidir. Manasına açıklık getirdiğinden dolayı aralarında şipi izafet oluşmuştur. Mef'ulü ile olur.
İlmun billahi hayrun. Burada ilmun yine bakın şipi fiildir. Çünkü mastardır. Ve bunun mef'ulü var. Ne diyor burada? Billahi ilmun mastarının yani şipi fiilinin sarih olmayan mef'ulüdür. Manasına açıklık kazandırdığı için aralarında şipi izafet vardır diyor. Yukarıdaki açıklamalardan sonra şöyle bir neticeye varılabilir. Bir isim sıfatla, izafetle, şipi izafetle hususilik kazanır. Yani manası biraz daha açıklanmış olur. Şipil fiil, az önce söyledi bakın şipül fiil. Şipi fiil olan kelimeler mastar, ismi fail, sıfat-ı müşebbehe, fiil ismi, ismi mef'ul ve ismi mensup gibi isimlerdir. Bazı şartlarda bunlar fiil gibi amel ederek fail, naibi fail ve mef'ul alırlar. İsmi fail, sıfat-ı müşebbehe, ismi mef'ul ve ismi mensubun şipi fiil olma şartları aynıdır. Mastarın şipi fiil olması için kendisine mahsus bazı şartları vardır. Fiil isimlerinin şipi fiil olarak kullanılması ise daha değişiktir. Bunların dışında bazı durumlarda mübalağalı ismi fail, ismi tafdil de şipi fiil olur. Şipi fiil olma şartları: ismi fail ve sıfat müşebbehe malum fiil gibi amel eder. Fail ismi mef'ul ve ismi mensupsa meçhul fiil gibi amel eder. Naibi fail alırlar. Şipi fiillerin amel etmeleri için şu şartlardan birinin bulunması gerekir. Harfi tarifli olmak, yani el hasenu hulukuhu mükremun. Burada hulukuhu el hasenu sıfat-ı müşebbehenin yani şipi fiilinin failidir. Huyu güzel olan ikram görür. Bakın el hasen şipi fiildir. Sıfat-ı müşebbehedir. Değil mi? Güzel manasında. Ve bu aynı fiil gibi amel ediyor. Bu hulukuhu, huluku bunun faili oluyor. Ve şartımız neydi? Elif lam takısı almasıydı amel etmesi için almış. Kendisinden önce istifham yani soru edatı bulunmalıdır. Hel mükrimun Ömer sadikahu. Ömer arkadaşına ikram eder mi? Burada bakın Ömer mükrimun ismi failinin yani şipi fiilinin failidir. Sadikahu ise onun mef'ulüdür. Şartımız neydi? Başında soru edatı olmalıdır. Eğer elif lam takısı yoksa böyle bir soru edatıyla amel ediyor. Kendinden evvel nefi yani olumsuzluk edatı bulunursa amel ediyor. Ma zahibun nebilun ilel medrese. Evet, medreseye gitmedi. Evet, buradaki nebil bu zahibunun failidir. İlel medrese ise bunun mef'ulüdür. Ve burada şartımız neydi? Ma nefi edatı gelmiş. Dolayısıyla amel edebiliyor. Diğeri haber olmalıdır. Semire Karaviyun Ebuha. Burada Karavi bakın isim mensup olarak geldi. Ebuha Karaviyun'un naibi failidir. Karaviyun bakın isim mensuptur yani şipi fiildir. Ve bu Ebu onun failidir.
El karyetu vasi'un meydanuha. Köyün meydanı geniştir. Evet, burada vasi'un ismi faildir. Yani şibhi fiildir. Ve burada haber olarak gelmiş. Bakın şartımızdan biri, yani diğer şartlar yoksa haberse amel edebiliyor. Burada haber olarak gelmiş ve bu meydan, bu vasi'unun nesidir? Failidir. Sıfat olduğunda amel eder. Elqa şurtiyyul el kabda ala raculin farin mines sicni. Evet, burada far bakın sıfat olarak gelmiş. İsmi faildir. Neyin sıfatıdır? Raculünün sıfatıdır. Dolayısıyla bu mines sicni bu farın nesi oluyor? Mef'ulün bihi oluyor. Diğer bir şart hal olursa amel eder. Mesela burada ne diyor? Edrabel ummalu talibine tahsine zurufi amelihim. İşçiler çalışma şartlarının iyileştirilmesini isteyerek grev yaptılar. Burada talibin nedir? Talibin ismi faildir. Dolayısıyla şibhi fiildir. Ve burada haldir aynı zamanda. Talibin yani isteyerek, ister bir halde. Ve bu tahsin ne oldu o zaman? Bu talibinenin mef'ulün bih sarihi oldu. Yukarıdaki şartlarda mazi ve muzari fiiller yerine müştakları kullanılabilir. Ellezî yahsunu hulukuhu mükrimun, el hasenu hulukuhu mükremun, el hasenu hulukuhu mükremun. Yani burada bakın şu şekilde hasen yerine ellezî yahsunu'yu kullanabiliriz. Et-tıflu yenamu, et-tıflu naimun. Mesela naim yerine yenamu aynı manadadır. O da kullanılabilir. Ra'eytul binte bakiyeten, yani çocuğu, kız çocuğunu ağlarken gördüm. Ra'eytul binte tebki mesela orada fiili de getirilebilir. Mastarın amel etmesi. Evet, mastarın şibhi fiil olması. Mastarın şibhi fiil olarak amel etmesinin üç şartı vardır. Birincisi tenvinli olması. İt'amun yetimen hayrun. Yetimi doyurmak, yedirmek hayırlıdır. Bu da it'am, bakın mastardır. Tenvinli olduğu için, yani başında elif lam takısı olmadığı için şibhi fiil olup yetimen onun mef'ulün bihidir. Evet, bakın yetimen bunun mef'ulün bihidir. İt'amın. Burada önemli bir hususun açıklanmasında fayda vardır. Çoğu defa mastarın faili mastara mudafun ileyh olur ve zikredilmeyebilir. Buna yukarıdaki cümlede mesela it'amul mer'i, yani kişinin yedirmesi. Burada mer'i ne oluyor? Düşüyor çoğunlukla ve bu it'amın nesidir? Failidir. Failidir normalde. Fail düşüyor. Bu yetimen, dolayısıyla it'amın mef'ulün bihi oluyor. Altta ne demiş? Evet, fail. Peki şöyle devam ediyoruz. İkinci şart mastarın amel etmesi için harfi tarifli olması gerekir.
Ahmet kethirun nasrı sadikahu. Evet, harfi tenvinli olursa bakın amel ediyordu. Harfi tarifli olursa yine amel ediyor. Burada sadikahu harfi tarifli olan en nasır mastarının mef'ulün bihidir. En nasır burada mastar, sadikahu onun mef'ulün bihi. Bu cümle Ahmet kethiru en yensura sadikahu demektir. Yani burada nasır yerine en yensura getirebiliyoruz. El ilmu billahi hayrun. Allah'ı bilmek hayırlıdır. Burada billahi el ilmunun mef'ulün bihidir. Mastar harfi tarif olduğunda mef'ulün bih alması nadirdir diyor. Mudaf olması. Evet, mudaf olursa yine amel eder. Bu durumda mastar çok defa failine, bazen de mef'uline mudaf olur. Fail de mef'ul de lafzan mecrur. Fail mahallen merfu, mef'ul mahallen mansup olur. Mastarın failine mudaf olması. Acebeni talimul muallimi telamide. Öğretmenin öğrencilere öğretmesi hoşuma gitti. Burada bakın cümle aslında nasıldı? Acebeni en yuallimel muallim et telamide. Fakat en yuallimenin yerine talim geldi. Ve burada yuallime nasıl ki muallimi kendine fail almış, telamideyi kendine mef'ul almışsa, buradaki talim de bu muallimi kendine fail alıyor, telamideyi ise mef'ul alıyor. Peki burada aynı zamanda muallim ne oldu? Mudafın ileyh oldu. O yüzden buna ne diyoruz? Lafzen mecrur, lafzen mecrur ama mahallen fail olduğu için mahallen merfu diyoruz. Peki mastarın mef'ule mudaf olması, acebeni te'dibul veledi ebuhu. Babasının çocuğu terbiye etmesi hoşuma gitti. Bu cümle aslında nasıldı? Acebeni en yueddibel velede ebuhu. Burada te'dib şeklinde mastar getirmişiz. Neyi? En yueddibeyi. Dolayısıyla bu el velede yueddibenin nasıl ki mef'ulün bihi ise buradaki el veled de te'dibin mef'ulün bihi oluyor. Ve burada mudaf olmuş buna. Ve bu mahallen lafzen bakın mecrur, lafzen mecrur, mahallen nedir? Mansuptur. Çünkü mef'ulün bihtir. Mastarın mef'ulüne mudaf olması için bazı şartlar vardır. Yukarıdaki cümlede olduğu gibi failde mef'ule giden bir damirin bulunması bu şartlardan biridir. Failde bakın şurada bir damir var. Nereye gidiyor? Mef'ule gidiyor. Peki mübalağalı ismi failin şibhi fiil olarak ameli. Mübalağalı ismi failin fe'alun, mif'alun, fe'ulun, fe'ilun vezinleri ismi fail gibi amel eder. Hâzâ mennâ'un el hayra. Bu iyiliğe çok mani olur. Zâlike Bun nasra. O yardıma çok arzuludur. Evet, burada bakın el hayra bunun mef'ulün bihi oldu. En nasra da yine tallabun mef'ulün bihi oldu. İsmi tafdilin şibhi fiil olarak ameli. İsmi tafdilin faili umumiyetle müzmer yani gizli olarak gelir. El hariru egla minel kutni. İpek pamuktan daha pahalıdır. Burada egla ismi tafdil olup haber olduğu için şibhi fiildir. Faili muzmer yani müstetir gizli zamir huvedir. İsmi tafdil bazı şartlarda failini açık olarak alır. Ma ra'eytu raculen ekreme minhu ebuhu. Babası kendisinden daha cömert olan bir adam görmedim. Burada ekreme ismi nedir? İsmi tafdildir. Ebuhu ise onun fail olarak açık gelmiş. Fiil isimlerin yani esmaul efal şibhi fiil olarak amel etmesi. Fiil isimler normal fiil gibi amel ederler. Çoğunlukla mazi manalılarının faili zahir, muzari ve emir manalılarınki ise muzmer yani gizli zamir olur. Mazi manada olanların faili açık geliyor. Muzari ve emir manasında olanlar gizli zamir alıyor. Mesela mazi manalı olanlar sür'an ne kadar da çabuk ve veşkan ne kadar süratli, but'an ne kadar yavaş, şettan ne kadar farklı, heyhat ne kadar uzak gibi. Sür'ane ma en arefel hakikate, gerçeği anlamada çok gecikmedi. Evet, bunun faili buradaki ma'dır. Heyhate en yencehat talibul kusul, tembel öğrencinin başarması ne kadar uzak. Burada da heyhatenin faili en tenceha'dır. Evet, heyhate beude manasındaki mazi manalı fiil isimdir. En yenceha cümlesi onun açık failidir dedi. Not ne diyor? Sür'an, veşkan, but'an, şettandan sonra umumiyetle ma gelir dedi. Mazi manalı fiil isimler hayret ifade ederler. Mana bakımından taaccüp fiillerine benzerler dedi. Muzari manalı fiil isimler, belli başlı muzari manalı fiil isimler va, mesela hayret ederim, kat, yeter, kafi, aleyke sana gerekir, uffin bıktım usandım, aleykum bi kıraati kitabillah, Allah'ın kitabını okumanız gerekir. Ve la tekul lehuma uffin, onlara öf bile deme. Uffin, es'emu veya etedaccaru manalarında muzari manalı isim fiil, muzmer, müstetir, enedir. Bunun faili enedir. Peki emir manalı isim fiiller dunek, mesela haydi bakalım, helumme haydi, hayye haydi, ih sus artık, meh yapma, hati getir, veyhen tez ol, sah sus, helummu şuhudekum mesela şahitlerinizi Getirin. Bakın duneke'nin sonundaki muhatap zamiri çekilir diyor. Dune kum gibi. Hayye ale sale, haydi namaza gibi. Evet, helummenin de cem ve nes sigası hariç 5 sigası çekilir. Helumme, helumma, helummu gibi. Peki hayye, haydi anlamında fiil ismidir. Ente bunun failidir. Alessala onun mef'ulün bihidir dedi. Fiil isimler mebnidirler, semaidirler. Mana bakımından diğer faillerden daha kuvvetlidirler. Faali vezninden gelen kıyasisi de vardır. Mena, imna şeklinde. Bakın bu mena kurallı bir fiil isimdir. Feal kalıbında geliyor. Mani ol. Hazar mesela kork gibi. Dedi. Burada kaldık. Şipi cümleye gelecek bölümde inşallah geçelim. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.